O şu altta.
Bir de yede var ya.
Bırakma yalnız bak.
Tamam. Dur abi.
Şu elbisesi var, elbisesi.
5 tane eks var, 3 tane de yaralı var. 3 yaralıyı hastaneye götürdük.
Çocuk var.
Çocuk eks, evet. Çocukla birlikte 5 tane. 5'in içerisinde, evet. Yani bu görülen daha aracın altından da çıkabilir mi bilmiyoruz yani daha orayı.
Allah Allah. Kaza abi herhalde bu mikser bu taraftan geliyormuş vaziyet. Bu araba altına girmiş abi. Baksana yeri izinden belli abi.
Şu.
İkiye bölünmüş abi baksana. Biz de kaza olmuş üstüne geldik.
Şoförü nerede?